Herkese iyi akşamlar. Bu videomuzda piyasaya yeni katılan ve hiçbir yerde incelemesini bulamadığım, Türkiye pazarına yeni satışa çıkan Performax Gaming'in oyuncu monitörünü beraber inceliyoruz. Şimdi öncelikle bahsetmem gereken önemli bir kısım var. Onu söyleyeyim. Performax Gaming'in arkasında kim var? Yani nereden geliyor bu marka? Onu belirtelim. Endex Bilişim markası arkadaşlar. Yani 16 yıldır Türkiye'de distribütörlük yapan büyük firmalardan bir tanesi. Haliyle onlar da kendi alt markalarını Performax Gaming adıyla oluşturmuşlar. Şundan dolayı söylüyorum. Hani kardeşim ben bunu örnek veriyorum satın aldım. Tamam mı? Bunun arkasında kim var? Teknik servisi var mı? Dediğin andan itibaren Endex Bilişim zaten yıllardır ülkemizde ve teknik servis ağı konusunda da hizmetleri olan bir marka. Arkadaşlar aynı monitörün aynı özelliklerde Full HD versiyonu da mevcut. Ancak bizim test edeceğimiz arkadaş Performax Gaming adı altında üretilmiş olan PERQHD27-C modeli. Açamadım. Kutu içeriğinden kullanma kılavuzu, sabitleme aparatı, dik duruş standı, V ayak, 12 volt 45 wattlık adaptör, DisplayPort, HDMI, power kablosu ve panelin kendisi geliyor. 1500 radyan kavis aralığına sahip. Şöyle karşıdan bir baktığınızda panelin ne kadar kıvrak olduğunu daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Kör monitörler son zamanlarda ülkemizde de ilgi odağı olurken kimine göre tercih sebebi değil. Sizce hangisi? Düz mü, kavisli mi? Her monitörde portlar önemlidir. Sağ tarafta kulaklık girişi, 1 adet DisplayPort 1.4, 3 adet HDMI ki bunlardan bir tanesi 2.0, diğer ikisi ise versiyon 1.4 ve son olarak da güç girişi yer alıyor. Montaj aşaması için ortalama 3 dakika kadar ayırmak yeterli. Ortadaki gövdeye önce sabitleme aparatını takıyorsunuz. Peşine dik duruş standını vidalarla montajlayarak birleştiriyoruz. Finalde ise böyle bir şey oluyor. <laughs> Bakteriyofaja benzettim. Yani bir tek ben miyim bilmiyorum bunu benzeten. Ve en son komple takıp paneli bu şekilde oturtuyoruz. Monitör 2K 27 inç boyutta sahip, 144 Hz tazeleme oranı, 1ms MPRT, VA panel ve 350 nit parlaklıkla beraber geliyor. VA panelle 3000'e 1 kontrast oranı kriterler arasında ama bunların dışına baktığımız zaman bir de Adaptive Sync var. Bilmeyenler için hemen söyleyeyim. AMD ve Nvidia ekran kartı ayırt etmeden GPU ile görüntü eşleyerek donma, yırtılma, takılma ve bunun gibi minimum değerleri ortadan kaldırıyor ve dropların önüne geçmiş oluyor. Aslında son zamanlarda Adaptive Sync yapmaları güzel oluyor. Niye diyeceksiniz? Şimdi adam fiyat performans diye AMD FreeSync alıyor, tamam mı? Örnek veriyorum. Farazi bir şey. Niye? Çünkü G-Sync olduğu zaman biraz daha fiyat artmış oluyor. Adamın ekran kartı ne? Nvidia. Ama monitörde ne var? FreeSync var.
Hadi bakalım. Şimdi beraber görüntü kalitesini test edelim. Cold War Multiplayer'da renklerin doygunluğu, canlılığı, parlaklıklar önemli olacak. Evet dostlar, burada Call of Duty Modern Warfare Online'da Performax monitörün birazcık performanslarına bakmaya çalışacağız. Aslında bunu yapmamızın bir sebebi var. Birincisi, renk doygunluğunu bir izlemenizi istiyorum. Yani oyun içerisinde geçiş sahnelerinde beyazı nasıl veriyor? Karanlık yerdeki performanslarımız nasıl? Bunları sizlere göstereceğim. Aynı zamanda 144 Hz bir monitörde birazcık da tabii nasıl akıcılık olup olmadığını göstermeye çalışacağım. Elimden geldiği kadarıyla. Bir soru sormak istiyorum. Sizce oyuncu monitörlerinde hoparlör olmalı mı? Sence olmalı mı Uğur?
Ya işe yarıyor bence.
Bence şahsi görüşümdür. Bir eksi özellik değil ama olduğu zaman artı olarak sayabiliyoruz. Çünkü oyun oynadığın zaman kafana kulaklık takıp ses kastığında eyvah biri sıktı oradan. İster istemez hoparlörden ses kasamıyorsunuz. Haliyle tabii ki biraz boşa çıkıyor diyebilirim. Renk doygunluğu oyun içerisindeki geçişlerden de net bir şekilde görebiliyoruz. Güzel olduğunu belirtebilirim. İyi kaçtı yalnız. Ya kardeş, biraz şov yapmak istiyorum şimdi. Burayı ben daha önce oynamıştım. Ohohoho, ne yaptı lan o? Sağlam vurmuş Uğur. Kardeşim indiriyorlar orada. Bir molotof salla. AWP sıktı bak. Piu yaptı yanımdan. Sen ne yapıyorsun burada? Bu adam 2 oldu bak. Bu adam 2 oldu. Bizim takım tırt, ben sana söyleyeyim. Aha burada bir kişi var. Baba sağda bir kişi daha var. Ah, arkadan sızdık ne güzel ya. Acaba Uğur. Korktum lan. Ah, cezanı vermesin. Hop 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 hop. Çık bir daha baba. Aldım. Çok güzel. O havuza girebiliyor muyuz lan? Adamlar buharı bile yapmışlar. Nereye abi? Ey yavrum be. Çok iyi. Ama asistim vermedi orada. Niye vermedi? Eyvah. Tuş fonksiyonlarından OSD menüsüne göz attım. HDR, Adaptive Sync buradan açılıyor. Renk kalite ayarları, hazır fonksiyonlar ve düşük mavi ışık filtrelerini seçebiliyorsunuz. Ayrıca bir şey daha dikkatimi çekti. Türkçe dil desteği olması iyidir abi. Hala yıllardır Türkiye'de monitör satıp OSD menüsüne Türkçe eklemeyenlere kızıyorum. Bu yazılım için de geçerli. Koy abi şunu ya. Karşıdan baktığımızda çerçeve oranı ise gayet ince bırakılmış. Zaten yeni nesil monitörlerin pek çoğunda bunları görebiliyoruz. O eski hantallıklar artık kalmadı abi. Alt panelde kabloların gizli ve toplu kalması için bir alan bırakılmamış. Ben de şu minik delikten birkaç kablo böyle toplatmaya çalıştım ama gözüm aramadı değil. Ön tarafta ise V ayak epey bir alan bırakıyor sizlere. İsterseniz buraya sevdiğiniz figür veya eşyaları koyabilirsiniz. Güzel oluyor. Benim gibi hard disk koymayın da o temsili. Pivot hareketlerinden ise sadece öne ve arka eğilme hareketini yapabiliyoruz. Asansör yapısı ve sağa sola dönme yapılamıyor.
Monitöre arkadan baktığımızda ise panel bu şekilde görünüyor. 62 santim genişliğe sahip, 178 derece ise kavis aralığı bulunuyor. Ortadaki kırmızı bölgede ufak da bir aydınlatma eklemişler. Bunun birkaç tane farklı versiyonu olabiliyor. Şimdi ise ilk kez monitör alanların ben 144 Hz kullanıyorum kardeşim dedikleri hurafeleri göreceğiz. Masa üstündeyken sağ tıklayın, görüntü ayarları, gelişmiş görüntü ayarları. Bak orada ne yazıyor? 59 Hz. Ekran bir bağdaştırıcı özelliklerinden 144 Hz seçtikten sonra artık şimdi 144 Hz kullanıyorsun. Önceden kullanmıyordun. Basit gibi görünüyor değil mi? Ama bilmeyen insanlar bu şekilde yapamadan kullanıyor. Sana yemin ediyorum bak, 59 Hz'de kullanıp 144 Hz'de kullandığını zanneden 5-6 aydır da bu şekilde hiçbir şey değiştirmeyen arkadaşlarımız var. Geçenki videolarda gördük. Şimdi kafamızdaki algı daha net otursun diye Hertz karşılaştırmaları yapacağız. Yani 60 Hz monitöre sahip birisiyle 144 Hz monitör kullanan birisi herhangi bir FPS oyununda karşı karşıya geldiklerinde neler oluyor onları göstereceğim. 60 Hz ile 144 Hz'in aynı anda işlediği karelere iyi bakalım. Yakınlaş Uğur. Biraz daha yakınlaşalım. Güzel. Bu şekilde iyi. Üstteki arkadaş görüntüleri işlerken takılarak ilerlemeye devam ettiğini fark ediyoruz. Alttaki görüntüde ise gayet akıcı bir şekilde görüntünün hareketlendiğini görebiliyorsunuz. Benzer bir durum 75 Hz ile 144 Hz arasında da var. League of Legends'taki bu görüntüde kulelerin geçişine bir bakın. Ghosting oluşturan 75 Hz ne yazık ki geride kalarak takip ediyor. Yani özellikle FPS oyunlarında hızlı hareket ettiğiniz zaman oluşan bu ghosting insanlara vurduğunu zannettiriyor. Ama vuramamış oluyorsun. Bu durumda da monitöre yumruk atmanın bir manası yok bence. Olayı daha net açıklamak için şimdi size bir ghosting testi yapacağım. Görüntüler akıcı bir şekilde devam ederken 60 Hz ile 144 Hz arasında nasıl hareket ediyoruz bir bakalım. İlk görselde her şey normal görünüyor gibi. Yaklaş Uğur. Tam burada bir şey yakaladık. Fark ettiniz mi? Neredeyse UFO görselinden 3 tane daha silüet çıkmış. İşte buna abi ghosting diyoruz. Yani 60 Hz'deki bu arkadaş CSGO oynarken karakterlerin hareketlerini bu şekilde görebiliyor ve ıskalama olasılığı çok yüksek. 144 Hz'deki ghosting oranı ise çok çok düşük. 240 Hz ile karşılaştığınız zaman tabii ki 144 Hz'in ona göre geride kaldığını fark edeceğiz. Ama bunun bir ortalaması varsa Türkiye'de 144 Hz şu an için FPS oyunlarında ideal konumda. Evet sevgili dostlar, bugün Performax Gaming adı altında üretilen bu monitörün performansına, içeriklerine, sunmuş olduğu özelliklere beraber baktık. Kafanıza bir soru işareti kaldıysa lütfen yorumlardan bana iletmeyi unutmayın. İncelememdeki en büyük sebeplerden bir tanesi hiçbir yerde videosu yok. İnceleme videosu çıkmamış ve Türkiye'de yeni satılmaya başlayan bir ürün. Lütfen geri bildirimlerinizi de bana yorumlar kısmına yazarak iletebilirsiniz. Bir sonraki monitör incelememize görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.